İnşallah. Arkadaşlar batık gemiyi kim iyi söylüyor? Yoksa Video elden ele dolaşıyor Karşınızda Eren Karayılık Haydi Eren Maşallah evet. Allah. Allah Allah Batık bir gemiyim Aşk limanında Kader bu deyip de Avutma beni Hasret ee, kapımızı güzel. çaldı sonunda <laughs> Senden son dilim unutma beni Ayrılık çıktı ya senin akıllında soldu Artık başkası var senin kolunda Kadere kahredip söyletme beni Şey mi dostum? Evet